Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ اِلَى اَهْلِهِ مَسْرُورًا. وَقَالَ تَعَالَى اِنَّ اِلَيْنَا اِيَابَهُمْ ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ. Allahü Teala kullarını hesaba çekti mi? Kitabı sağdan verilince onlar kolayca hesaba verebilecekler. Ve ehline de sevinçle döneceklerdir. İnşikak suresi ayet 9. Allahü Teala ikinci ayet-i kerimede şüphesiz onların dönüşleri ancak bizedir. Sonra hesapları da muhakkak bize aittir. Şimdi insanlar hesabın şiddetinden kıyamet gününde insanlar o kadar ter dökeceklerdir ki bu ter 70 arşın yer dibine geçecek. 70 arşın yer dibine geçecek. Ve ta kulaklarına kadar tere boğulacaklardır. İbni Ömer radıyallahu anh dedi ki يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. O gündeki insanlar alemlerin Rabbine kalkacaklar. Sizden biriniz kulaklarının yarısına kadar ter içinde kalacaktır dedi. Yani kabirlerinden kalkınca insanlar ter içinde kalacaklar. Terleri de sizden birinizin kulaklarının yarısına kadar ter içinde kalacaktır buyurdu. Evet. Miktat bin Esved ise kıyamet gününde güneş halka o kadar yaklaşır ki bir mil kadar olacaktır. İnsanlar da amellerine göre içinde ter içinde kalacaklardır. Kimi topuklarına kadar terleyecek, kimisi dizlerine kadar terleyecek, kimi de böğürlerine kadar, kimi de öyle tere batacak ki eliyle ağzına işaret etti Peygamber Efendimiz. Bundan evvelki dersimizde bir yanlışlıkla 70 yerine 7 kelimesi kullanılmış. Bu da kitabı mütercim tarafından öyle yazdığı için bu yanlışı yapmak mecburiyetine kalmışız. Onu hamdolsun düzelttik. Şimdi 7 değil 70 arşın derinliğinde ter yere geçecektir manasınadır. Evet.
Ebu Hüreyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte, ey Müslümanlar, ey Müslümanlar, ey Allah'ın Resulü, kıyamet gününde Rabbimizi görecek miyiz diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ayın 14. akşamı bulut arkasında olmadığı bir sırada ayı görmekte güçlük çeker misiniz diye sordu. Hayır, çekmeyiz diye cevap verdiler. Peygamber Efendimiz, hayatımı kudret elinde tutan zata yemin ederim ki Rabbinizi de hiçbir güçlük çekmeden, Rabbinizi de hiçbir güçlük çekmeden rahatlık içinde göreceksiniz buyurdu. Ve devam etti. Allah kulunu karşısına alacak. Ey filan, sana lütfu ihsanda bulunmadım mı? Seni efendi yapmadım mı? Yani evin efendisi yapmadım mı? Sana hayat ortağı vermedim mi? Yani sana bir hanım vermedim mi? Atı deveyi senin emrine bırakmadım mı? Seni yükseltip insanların reisi olmaya bırakmadım mı? Diye soracak. Kul evet diyecek. Peki buraya benim huzuruma geleceğini hiç düşündün mü diye soracak. Kul hayır düşünmedim diye cevap verecektir. Allahü Teala işte sen beni düşünmeyip unuttuğun gibi ben de seni şimdi unutacağım diyecektir. Sonra başka bir kulu karşısına alacak Allahü Teala. Ve ey filan, sana her türlü nimeti vermedim mi? Seni efendi yapmadım mı? Sana hayat ortağı vermedim mi? Atı deveyi senin emrine amade kılmadım mı? Seni yükseltip insanlara reis olmaya bırakmadım mı diye soracak. Kul evet ya Rabbi diyecek. Peki buraya benim huzuruma geleceğini hiç düşünmedin mi diye sorunca hayır düşünmedim diyecek. Allahü Teala işte sen beni nasıl düşünmeyip unuttuğun gibi ben de seni şimdi unutacağım diyecektir. Sonra üçüncü bir kulu karşısına alacak. Kendisine ötekilere dediği gibi diyecek. Bu kul, ey Rabbim sana kitabına ve peygamberlerine inandım.
Namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim diyecek. Ve gücü yettiği kadar hayır ile Allah'ı sena edecek. Bunun üzerine Allahü Teala sen şurada dur bakalım diyecek. Ve kendisine şimdi sana şahidimizi göstereceğiz diyecek. Bu kul acaba bu benim aleyhime şehadet edecek kim olabilir diye kendi kendine düşünürken sonra ağzı mühürlenecek. Allah onun uyluğuna, etlerine ve kemiklerine söyleyin denilecek. Bunlar da işleri bir bir anlatacaklar. Yani kişinin yaptığı rezaletleri, zinaları neyse bunların yaptığı işleri bir bir anlatacak. Mazeret beyan etmesine mahal kalmayacak. Bu Allah'ın kendisine gazap edeceği münafıktır. Yani Allahü Teala onun yaptığı zinayı baldırlarına ne yapacak? Söylettirecek. Ve Allahü Teala ondan sonra buna gazap ettiği meydana çıkmış olacak. Şimdi Enes radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte ise Resulullah'ın yanındaydık. Güldü. Niçin güldüğümü biliyor musunuz diye bana sordu. Yani niçin güldüğümü biliyor musunuz diye sordu. Allah Resulü en iyi bilir dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulun Rabbine karşı konuşmasına gülüyorum dedi. Yani Allahü Teala kulları hesaba çekiyor da kullar da konuşuyor. Onun diyor kulun Rabbi Teala kullarını hesaba çekerken kulun konuşmasına güldüm dedi. Kul Rabbine ey Rabbim bana adaletle muamele etmez misin diyor. Allahü Teala da bilakis muamele ederim diyor. Kul çünkü benden başkasına bana şahit olmasına razı olmam diyor. Allahü Teala bugün aleyhine şehadet olarak sen sana yetersin diyor. Ve yazıcı melekler de şahit olarak kafirdir diyor. Sonra konuşmaması için ağzı kapatılıyor ve azalarına konuşun deniliyor. Azaları bu kulun ne yaptıysa hep bütün amellerini anlatıyor. Sonra kulun konuşmasına izin veriliyor. Kul azalarına sesleniyor. Uzak olun, gidin helak olun, ben sizin müdafaanızı yapıyorum, siz ne yapıyorsunuz diyecektir. Müslim'de böyle hadisi şerifi vardır. Tekrar yine Enes'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte İnsanoğlu kıyamet gününde kuzu yavrusu gibi getirilip Allah'ın huzuruna durdurulacaktır. İnsanoğlu kıyamet gününde kuzu yavrusu gibi getirilip Allah'ın huzuruna durdurulur. Allah kendisine Sana verdim, seni nimetler içinde yaşattım. Sen ne yaptın diye sorar. İnsanoğlu topladım, ürettim ve olduğundan fazla bıraktım der. Beni dünyaya dönder ve rızan yollarında onları takdim edeyim der. Allahü Teala takdim ettiklerini göster diye hitap eder. İnsanoğlu ey Rabbim, ben onları topladım, meyvelendirdim ve onları olduğundan fazla bıraktım. Beni dünyaya döndür de rızan yolunda onları takdim edeyim der. Bir de görülür ki kul hayır yapmamış. Bunun üzerine cehenneme götürülmesi emredilir. Tirmizi rivayet etmiştir. Ebu Berzetel Eslemi'den rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Kıyamet gününde kul ömrünü ne hususta tükettiğinden, amelinden neler işlediğinden, malından onun nereden kazanıp nereye harcadığından, vücudundan onu ne gibi imtihanlara tabi tuttuğundan, neyle yorulduğundan sorulmadıkça ayakları hareket etmeyecektir. Hesap bu şekilde devam edecek. Tirmizi rivayet etmiştir hadis-i şerifi. An Ebi Salebetel Huşeni'den rivayet ediliyor. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Allah bu ümmeti yarı gün aciz içinde bırakmayacaktır. Kıyamet gününde durmasına yardım edecektir. Demek ki bu kulu, ya bu ümmeti Allah yarım gün aciz içinde bırakmayacaktır. Yarım gün dediği 500 sene, tüm gün 1000 sene. Yarım günden yarım gün içinde aciz bırakmayacaktır. Sa'd ibn Ebi Vakkas'tan rivayet ediliyor. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ben ümmetimin kıyamet gününde cennete ilk girenlere ulaşmaktan yarım gün geri kalmamalarını ümit ederim. Demek ki önceden cennete girenler varsa da arkasından ben ümmetimin kıyamet gününde cennete ilk girenlere ulaşmaktan yarım gün geri kalmamalarını ümit ederim buyurdu. Bu yarım gün ne kadardır diye sahada soruldu. 500 yıl diye cevap verdi. An Ebi Ümame'den rivayet ediliyor. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Rabbim bana ümmetimden her biri için 70 bin. Her biri için 70 bin. Daha ilave etmek üzere 70 bin kişiyi hesapsız ve azapsız cennete koyacağını ve kendi eliyle de 3 defa işaret etti. Birer grup cemaate koyacağını vaat etti. Bu cemaatin içine koyacağını vaat etti. Evet.